Gitar için bir türkü düzenlemesi yaparken izlenebilecek dokuz yol. Öncelikle Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım türküsünün girişini duyalım. bir. Bazı süslemeler ekleyelim. iki. Bas ekleyelim. üç. Akorlar ekleyelim. dört. Melodiyi armoniklerle çalalım ve bu sefer kromatik bir bas ekleyelim. beş. Melodiyi farklı oktavlara dağıtalım ve tremolo tekniğini kullanalım. altı. Cazda çok kullanılan yürüyen bas ekleyelim. yedi. Bağlama şelpe tekniklerini kullanalım. sekiz. Daha farklı parmak vurma teknikleri kullanalım. dokuz. Bütün yöntemleri kullanmaya çalışalım. Bu düzenlemenin notasına gitar metodumdan ulaşabilirsiniz.